Ormanına gidiyoruz. Orada barınak, ateş yakma, yön bulma.
Sucuk kızartma.
Evet, sucuk ekmek de yapacağız sonrasında. Havanın da güzel olması, yollar çok bozuk. Yolları göstermek istiyorum. Tabii teknoloji çalışmıyor olsaydı. Keşke ormana gidelim çekelim ya. Tam aşağı gidiyoruz. Lazım olacak bize. Ama oradan almam lazım. Burada yabani fındık ağacı var. Bu yapraklar yenilebilir tazeyken. Yabani fındık ağacı. Hodan bunlar. Bunlar haşlanıp çok güzel yemek olabiliyor. Bunlarla da turşu yapıyorlar. Bu ormanda çok fazla var. Elimi acıttı. Ufak bir ipimiz vardı. Bu şekilde değerlendireceğim. Dikenler var ama dere de var. Çok da görmek istiyorum bu dereyi. Merve, dikkat et. Doğal kaynak suyu biliyor musun bu? Dağlardan akan su. Bir yere toplanıyor. Oh, durulmuş şekilde. Sonradan içebiliyoruz o suyu. Daha ateş yakacağız. Sucuk cızbız yapacağız. Sanırım yavaştan bir acıkma olmaya başladı. Yol bayağı aslında yorucu geçiyor. Yolumuz yol diye çünkü. Yolumuz hep engebelli. İnişli çıkışlı. Aslında taşın arasına sıkışmış bir yılan bulduk. Doğal ortamı suya atıyoruz. Şimdi bu gördüğünüz su birikintisini aşağıdaki dereye aktırmak için burada bir hendek açacağız. Önce burayı kazmıyoruz. Burayı kazıyoruz ki rahat kazalım.
Sabahın 8'inde kalktık, çıktık yollara. Yollarımızı da çekeriz. Engebelli hep yollarımız.
Bence düşmez.
Tabii ki düşmeyeceğim. Tabii akşam kalınacak bir barınak yapacağız. Çalarımızla, elimizdeki imkanlar dahilinde. Bu dalı buraya ip yardımıyla tutacağız. Yapalım mı ya Merve? Yardım et.
Tamam.
Çekimlere ara ara devam ederiz. Barınağımız bitmek üzere. Ağaçlara zarar vermeden ağaçları sadece budayarak bizim ihtiyacımız olan kadar dalları aldık. İki kişi çok rahatlıkla yetiyor. Şöyle biraz içeriye doğru tutar mısınız Çetin Bey? <laughs> Şöyle geniş açıdan.
Genişliğine.
Genişliğine 3 oda bir salon. <laughs> Barınağımızı yaptık, ateşimizi yaktık. Şimdi sucuk ekmek yapacağız. Bunun için çubuk hazırlıyorum. Şimdi ateşle buluşturma zamanı.